Merhaba. Şimdi fuara gidiyorum. İzmir Fuarı. Bakalım yerinde duruyorsa. Metro ile gideceğim. Metrodan inince böyle biraz yürüyeceğim. Böyle 500-600 metre. Sonra fuara gelince tekrar açarım videoyu. Şimdi metroya indim. Metroya geldim. Metroya bekleyeceğim. İzban mıdır, metro mudur? Saat 7:19. Saat 11'e kadar açık fuar. Metro geliyor. Yaşasın. Oley. Metro coming. Kaçırdık ya. Bu metroyu kaçırdık. Bir dahakine bineceğim. Şimdi Basmane'ye geldik. Fuar hemen yakında. Ana. Lan merdivenden çıkıyor.
Vallahi hiç yürüyemiyorum.
Şimdi metrodan indik. Hemen çıkışta sağdaymış fuar. Allah Allah. Eskiden soldaydı ya, uzaktaydı. Demek yeni yeri burası galiba. Bütün millet fuara gidiyor. Ben şimdi kapatıyorum. Fuarın kapısını açalım. Açalım. Lan kapatamadım. Ulan hemen fuarın önündeymiş. Metro ile. Allah Allah ya. Çoktandır gelmiyordum. Bu istasyon, tren istasyonu daha uzaktaydı.
Allah Allah, vallahi şaşırdım ha. İzmirli olduğum halde şaşırdım. Bütün millet fuara gidiyor. İngilizce nasıl söyleniyor? Together go to fuar. Kalabalıktan ayrıldım ya. Virüs var, Covid var. Yandan yandan gidiyor. Aa bak. Fuar burası. İzmir Enternasyonel Fuarı. Şu trafikten kurtulayım. Kaç kaç. Fuara geldik. Şu yeşil yansın da geçelim. Evet. Kapıdan giriş yapacağız. Ücret alıyorlar kapıda. Lan arkada polis vardı. Bir tırstım. Video çekiyor. 8 lira galiba. 8 lira 10 lira falan. Ha, ücreti oradan alıyorlar. Konteyner var ya, sıraya gidiyoruz. Tam 8 lira.
Evet, beyler soldan, bayanları sağdan alalım. Beyler en sol. En sol. Erkekler diğer taraf.
En sol diyor bana.
Böyle geçin. Telefon bırakmayın. Beyler diğer taraftan.
Yana geçtik abi.
Bir kaldırabilir miyim?
Abi o diğer taraftan geçebilir misin?
Geçtik abi.
Yanında da otur gel.
Arkadaşlar abinin üstünü arayabilir misiniz?
En sol deyince.
Etek var ya.
Bir çanta. Herhangi kesici, delici bir şey yok değil mi abi?
Yok.
Tamam.
Bak şurada dönüşüm kutusu var. Oraya götürsene. Elbise mi orası?
Yeni güvenlikleri koymuşlar. Ne yapıyorsun sen bari bir ana.
Abi yeni telefon.